Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Şimdi bugün Zeynep Naz e, bana müsaade edersen Kızma Birader anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle Kızma Birader oyunumuzu çok eskiden beri oynardık.
Eskiden oynardık.
Eskiden cep telefonu yoktu Zeynep Naz.
Benim de yoktu.
Bilgisayarımız yoktu, bir şeylerimiz yoktu. O yüzden de biz bunlar oynardık. O zaman teknoloji diye bir şey yoktu işin açıkçası.
Evet.
E, o yüzden de Kızma Birader oynardık. Kızma Birader nasıldır? iki ile dört kişi arasında oynanıyor. yirmi dakikayla uzunca bir sürede var ve altı yaş üzeri arkadaşlar. iki üç yaşındaki, dört yaşındaki çocuklara lütfen vermeyin. Çünkü küçük taşlar var. Yutabilirler değil mi Zeynep Naz? O yüzden büyük insanın oynaması lazım.
İçinde
Şimdi bir şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Hani kırmızı, yeşil, sarı, böyle mavi yön tuşları vardır. Şöyle de gösterebiliriz. Bir açalım. Şöyle bir.
açıp ben çıkartabilir miyim?
Al Zeynep Naz. Çıkartabilirsin. Bence de sen çıkartman gerekir.
Bir dakika.
Kartonu da çıkart.
Ay, elime tıklıyor.
Hı. Şimdi bakın arkadaşlar.
Dur koyayım ben.
Evet, şöyle kartonumuzu koyuyoruz.
Açalım. Böyle.
<clears throat> Şimdi bakın arkadaşlar. Kırmızı, yeşil, sarı, mavi alanlarımız var. Müttefiklerimizi, askerlerimizi koyuyoruz. Buraya asker, buraya asker, buraya asker, buraya asker koyuyoruz. Şimdi şunları bir boşaltalım. Zeynep sen de tut lütfen. Dur, şu yeşil de indirelim. Şimdi iki ila dört kişi arasında oynanıyor. Biz yine de hepsini bir dizelim. Hızlıca.
Hemen ben deniz.
Hı, hemen dizelim. Hiç sıkılmadan izleyin ki böylece daha rahat anlaşılır olsun. Değil mi Zeynep kızım?
Ay, dur.
Burada zar atabilmek önemli. Ben şimdi şu küçük zarla anlatmayacağım.
Baba dur.
Elimizde büyük zar var. Hani daha rahat anlaşılması ve görülmesi için. Arkadaşlar şimdi taşlarımızı dizdik. Tamam mı? Şimdi buraya odaklanalım. Taşlarımızı dizdikten sonra bu taşların buraya çıkabilmesi için, yani askerlerimizin çıkabilmesi için altı atmamız şart. altı atmadan hiçbir taş çıkmaz. Attık attık, en sonunda altı çıktı. Buraya koyuyoruz. altı atınca bir, iki, üç, dört, beş, altı diye gitmiyoruz. Sadece altı çıkanı buraya koyuyoruz. Yani askerimizin çıkma hakkını kazanıyoruz. Her altı atan taşını bu şekilde koyabilir.
Öyle ki bazı oyuncular, diyelim ki yeşili şuraya koyalım. Hiç altı atmadan oyunu tamamıyla böyle bitirebilir. Hatta yeşil hiç çıkmayabilir, mavi çıkmayabilir ya da çıkabilir. Şimdi altı attık, çıkarttık. altı attık, çıkarttık arkadaşlar. Sonrasında devam ediyoruz. Diyelim ki iki attık. bir, iki. Mavi de attı, üç attı. Bir daha altı attık diyelim ki arkadaşlar. Şöyle. Bir daha altı attığımızda bir asker daha çıkarma hakkımız var. Yani bir asker daha çıkartabiliyoruz. Sonrasında diyelim ki geldik geldik geldik. İşte mavi burada. İşte kırmızı burada. Bu sefer bu sefer diyelim ki bakın bir, iki, üç, dört. Eğer şöyle dördü göstereyim. Eğer dört atarsam bir, iki, üç, dört. Bunun askerini deviriyorum ve bunu yerine getiriyorum. Bakın her altı attığınızda bunları böylece çıkartabilirsiniz. Böylece çıkartabilirsiniz. Asıl önemli olan bu. Ve diyelim ki artık son noktaya geldiniz. Bakın finish'e geldiniz. Finish'e geldiğinizde bütün taşlarınız burada. Hepsini aldınız, koydunuz burada. Hatta şöyle de koyalım. Bakın işin asıl kızma birader olayı burada. Diyelim ki üç attınız, bir, iki, üç gidemiyorsunuz. dört attınız, bir, iki, üç, dört gidemiyorsunuz. Bunu buraya koymak için bir, iki yapmanız lazım. En son buradasınız arkadaşlar. Mavide ya da yeşil ya da kırm-, sarı burada. Siz biteceğinizi zannediyorsunuz. Mavi üç attı. bir, iki, üç. Bunu deviriyor ve siz tekrar buraya gelip altı atıp buradan başlamak zorundasınız. Her taş için bu geçerli. altı atmadan başlayamıyorsunuz ve her altı attığınızda taşınızı çıkartabiliyorsunuz. Asıl önemli olan askerlerin size yaklaşmaması. Çünkü dediğim gibi her yaklaştığında bir attı, bunu fırlatıp sizi tekrar başa döndürebilir. O yüzden buna dikkat ediyoruz değil mi Zeynep Naz?
Bir de başka oyunlar çekelim.
Evet. Zeynep Naz, bir de senin anlatacağın güzel oyunların vardı. Onu anlatırsın.
Evet.
Hani sen böyle değişik oyunlar biliyorsun ya, onları anlat.
Ha bir de Lilo'ya var.
Evet, onları falan anlatabilirsin.
Evet. Bir de Lilo'ya çalıştırırız oynarız.
Şeyi de anlatırız. Zeynep Naz, bir ara Ciro Duman'ı da çekelim, tamam mı?
Evet.
Tamam.
Olur.
Arkadaşlar, Kızma Birader oyunumuz böyle. Yani her altı attığımızda alıyoruz ve bütün taşlarımızı buraya getirdiğimizde oyun bitmiş oluyor.
Yani o taşlarını bu şekilde dizen oyunu bitirmiş olur arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Oyunla ilgili eğer sorularınız varsa lütfen yorumlara yazın. Yorumu açık tutacağım Zeynep Naz'ın kanalında. Ee, ayrıca başka oyun hangisini istersiniz tanıtmamızı, onu da yazarsanız yorumlara onu tanıtırız. Hoşça kalın.
Abone ol, hoşçakalın.
Dijital evrende kalın.
Abone olmayı unutmayın.
Aa, dijital evrende T V'de kalın dedim. Dur bir dakika, orayı tekrarlayayım. Hoşça kalın. Zeynep Naz'ın kanalına abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız.
Hoşçakalın. Unutmayın.